Senin bahtın ne çok karaymış Leyla. Bir benim dilime düşmediğin kalmıştı. Laleler de ağlarmış kara bahtsızlığına. Bir tek sen değilsin pençesinde çırpınan. Narında sevdalığın dumanlı közde yanan. Sevilsen mi iyi, sevilmesen mi? Hangisine sevinirsin mesela? Sevildiğini sandığına mı, sevilmediğine mi? Yoksa, yoksa Mecnun'un kalbine çöküşüne mi? Hangi birine kanarsın, yanarsın? Hangi unutmuşluklardan vazgeçtin en son? Toparlayabildin mi Sina çölünde dağılan kalbini? Alabildin mi geri sinene çalınmış benliği? Yeri dolduramayacak derin duyguları bulabildin mi Leyla? Dedim ya, alabildiğince bağlanmayacaksın kimseye. Kana kana içmeyeceksin sevda şerbeti. Demek ki özümsemenin bir dozu olmalı. Duyumsamalar, doyumsuzluklardan mı gülüm? Yemeğin tadı kaybolunca mı anlarız doyduğumuzu? Gelmelere doyunca mı başlar gitmeler? O zaman sevdalar da ölüyormuş. Geçici duyumsamalar gibi sahte gülümsemeler. İnanmayacaksın her lezzetin rengine. Kanmayacaksın renklerin aldatıcı sesine. Dokunmak isteyeceksin belki de masumca düşlerine. Ama, ama Mecnun'un çölünde kaybolacaksın Leyla. Sarsacak seni sevdalar. Debelenir ruhun karanlıklarda. Kimseler gözyaşını fark etmeyecek. Sen neden ağlarsın? Sebebini sormayacak bile. Sakın açma. Açma sana her gelen kapıyı ardınca. Sana rağmen seni anlamak istemiyorsa kimseyi dinlemeyeceksin pervasızca. Laleler neden ağlarmış anla artık gülüm. Uzanan eller hoyratça koparabiliyorsa benliğinden seni, varlığında sadece kendi varlığını görmek istiyorsa, sen yokken hapsediyorsa senin gönül zindanında, esir düştüysen sana açılan isyan bayrakları, Hayal dünyanı tarumar ediyorsa sevdalar, alıp başını gidebilmelisin dağlar başına. Haykırabilmelisin sonsuzluğa. Yenilmeyi değil, vazgeçilmeyi bilmelisin Leyla. Özgürlüğün yamaçlarına süzülüp kalbindeki tutsak kumları göğe uçurabilmelisin. İşte o zaman bil ki sevdalar da ölebiliyor. Laleler de ağlarmış ardınca. Ağlanacak yarın kalmamış oysa, baştan başa sevdaysan üzülme. Sen, sen kârdasın Leyla.